Geçen sezondan beri söylediğim bir şey var Arda Turan'la ilgili. Mutlaka futbolu bıraktıktan sonra Galatasaray'da hoca olarak değil de sportif direktör veya scout, bir menajer olarak da Galatasaray'a faydalı olabilir ve olmalıdır diye düşünüyorum. Arda'nın inanılmaz bağlantıları var. Özellikle İspanyol futboluna, dünya futboluna. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Çünkü Sayın Dursun Özbek başkanımız Galatasaray'da yakında işe başlayacağını söyledi. Hangi görevde tam olarak söylemedi ama görev alacak. Bu konuda sizler ne düşünüyorsunuz açıkçası merak ediyorum. Ve lafı uzatmadan direkt Sayın Başkan'ın sözlerine geçelim ve bu konuyla ilgili anlattıklarını bir dinleyelim.
Arda Turan Galatasaray bir değeridir. Bizim Galatasaray Kulübü'nün içinde yetişmiş, uluslararası boyutta da başarılı olmuş bir sporcumuz. Futbol daha yeni bıraktı. Geçenlerde ifade etti, ben de şahit oldum. Arda'nın tabii önce bu yetiştirici manasında bazı eğitimleri alması gerektiğini düşünüyorum. Elbette ki Arda'nın yuvası Galatasaray'dır. Her zaman Galatasaray'da onun yeri olacaktır. Dolayısıyla Arda'nın bu manada kendisini hazırlaması ve hazırlıkları bittikten sonra da Galatasaray'da görev alması zaten kaçınılmazdır.